Evet. O zaman ilk draftımıza giriyoruz abi. RTC hesaptaki ilk draft. Çok önemli. Çünkü Süper Lig kadrosu kurmamız gerekiyor acilinden. YouTube'a selam olsun bu arada. Biliyorsun YouTube. Umarım çıtırsınızdır. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Draft fişi aldık iki tane anlardan kasıp draftımıza gireceğiz. Kadro ne geldi abi? Taktik ne geldi? Bu ne? Üçlü beşli geldi paso ha. Benim ana hesapta kullandığım 5-4-1'i oynadık gibi o zaman. 4-2-3-1 geniş de denemek isterim ha. Deneyeyim ya. 4-2-3-1 geniş. Ay YouTube aynen öyle. 4-2-3-1 geniş deneyelim. Beşlere nerf gelecek falan filan diyorlar zaten. Oo, Hansen'i aldık gibi buradan ya. Marquinhos da çok iyi kartmış aslında ama Hansen ya. Sağ orta oluyor değil mi bu abla? Oluyor. İç forvet de oluyor. Güzel. Direkt aldık Hansen'i. Forvet kimmiş bakalım. Rezalet. Bir süre görüşmeyelim dostum seninle. Karşıma da çıkmazsan sevinirim yani. Kimi alsak? Vitinha. Lan Meo. Heh, geçemedim ya. Vay, Wesley Sneijder. Cherki de geldi. Musiala da geldi. Sneijder'i alırız ya buradan. Sneijder gelmişken alınır direkt. Sol orta sahamız kimmiş bakalım. Oo, Speed Boost kalktı ama Doku'nun bu kartı hala gidiyordur muhtemelen. Aldım kaçtım, hiç düşünmüyorum. Kadro sağlam ilerliyor. Santrfor hariç. Forvet'i de bir yerden toparlarız. Yapacak bir şey yok ona. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Kimya problemi var takımda. Parti gelsin ya Premier Lig. Yani MDO bakalım. Burası, burası, burası. Ligler sıkıntı. Ligler sıkıntı hocam. Zakaria'yı aldık gibi ya. Zakaria'yı aldım kaçtım ya. Stoperler önemli. Gol yemezsek, her zaman derim bunu. Gol yemezsek bir şekilde gol atıyoruz zaten. O yüzden stoperler çok önemli. İyi başlamadık. Danilo ile başladık. Diğer stoperimiz bakalım kimmiş. Harbi kimyasız challenge gibi oldu. Oo, Saliba Baba geldi işte bak. Stoperin kralı geldi. Aslında Araujo da güzel kart ama keşke ayrı piklerde gelselerdi. Saliba'yı aldım kaçtım abi. Muazzam bir kart. Hemen devam ettik. Sağ bek. Oo, Gusto. Bu kart da çok iyi. Güzel bak, kimya toparlanıyor. Premier Lig'den dizmeye başladık. Çok iyi oldu abi. Gusto'yu da aldık. Sol beke de şöyle güzel bir Premier Lig sol bek veya Theo. Olmadı hocam. Buradan bir kimya diyor buna. Ama forveti çıkaracağız zaten. Neyse gel, en hızlı sensin. Stoper. Stoper demişim. Kale. İkonlardan falan yok mu ya? Muslera Baba geldi. Sıfır kimya ama. Kobel bir kimya. Howard'ı alayım. Hem Premier Lig kimyası hem 3 oynuyor kendinden. Buranın mantıklısı Howard ya. 21 kimyaya çıktık bak bir anda.
Yedek kalemiz kimmiş? Oo, Kurtuğa. Lan Kurtuğa'ya geçemedim. Ya hayır ya, sağ tarafa atlayamadım. Puh. Bir dakika, Ederson'u alsam artı 2 oluyor yalnız. Tamam, Ederson'u koyalım. Her işte bir hayır vardır dostum benim. Her işte bir hayır vardır. Sol bekimiz de geldi Premier Lig, Udogie. Eğer o shorts'umu izlediyseniz Premier Lig oyuncu tavsiyesi bir numarada kim var? İzleyenler biliyor. Udogie. Bu ne lan? Dayıya benziyor. Böyle çok uzaktan bakınca ama. Buradan sol orta saha kim bizim? Doku. Hayatta, hayatta değişmez. SNT oluyor musun sen? Oluyorsun, gel. Werner gelsin abi. Premier Lig'dir. Hop 26 kimya olduk. Takım düzeliyor. Vişça. Vişça gelsin Trabzonspor. Mauro Icardi de geliyor. Ne zamandan beri Kick'tesin? Bu ikinci günümüz abi. YouTube tayfa bu arada artık Kick'te açıyoruz yayınları. Takip edersiniz. Reklamsız burası. İzlemesi de daha keyifli. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum YouTube tayfaya da. Devam. Yani kötü atmaya başladı. Kötü atmaya başladı, böyle devam etmesin. Yani Aspas'ı aldım kaçtım. Son 4 pik. Bize MDO lazımmış zaten ya. Şöyle bir baktım kadroya da. Geri kalan okey yani. Bir de SNT Werner yerine biri gelse candır. Gelmiyor sanki ama. Szoboszlai. Trossard SNT oluyor. Aldık mı biz Trossard'ı? Aldıysak atalım. Muhtar Reis gelsin. Almışız. Gel buraya hocam. Ve son pik. Hansen 0 kimya olmasaydı keşke. O zor ya, onu kimyalamak çok zor. Yapacak bir şey yok. Thierry Correa. Kadromuz böyle abi. Hocamız kimmiş? Kimya veriyor mu? Hansen'e bir kimya verdi mesela bak. Şöyle bir bakalım. Başka kim kime veriyor? Bu hoca kime veriyor? Ben anlamadım. Kime veriyor abi? Udogie. Ha, İtalyan Udogi'ye veriyor, tamam. Ben Hansen'e vereyim ama ya. Bir kimya olsun. Takım yönetimi. Şimdi sana nasıl bir taktik yapsak? Sana 4-2-3-1. İleri koşabilirsiniz. 4-2-3-1 okey koşmak için. Kontra olsun. Defansif yaklaşımımız 66 olsun hocam. Tamam güzel, 66 güzel. Rollere gelelim. Öncü forvet. Abi oyun kurucu değil de sana aslında gölge santrfor lazım ya.
Oyun kurucu hücum yapamıyoruz mu? Oyun kurucu artık gezici olsun. Hansen ablam iç forvet tabii ki. Doku Plus yok mu lan Doku'nun iç forvet? Zakaria tutucu. Parti. Derin oyun kurucu. Gusto çıkmasın. Bek kalsın. İyidir bek. Defans oyuncusu plus plus plus. Udogie de kanat beki olsun. Dengeli olsun. Kalecimiz libero. Ama bunun odaklanması değişiyor mu? Değişmiyor, tamam. Drafta bakıp kaçanlara ne demek lazım? Abi bir şey dememek lazım. Herkesin keyif aldığı durumlar farklı. Adam gameplay izlemek istemiyordur. Bir şey diyemem yani. O neymiş lan öyle? Çinola minola ne diyorsun ya? Jeremy. Kaleciyi açtı. Aa, niye böyle bir şey yaptı bu? Kon FC. Aa, quit geldi. Ben sebep düşünmeyeceğim şu an. Bulamam çünkü. Draftta böyle bir quit'i anlamadım ben. Beleş win severiz. En sevdiğim. Red Fire FC. Oo, stoperlerin üstüne gideriz ha. Değişmezse. Trossard. Wesley aldı topu, Zugovele'yi çok seri yolladı. O kurtarış neymiş öyle Ryan? Hedef oyuncu kim? Hansen mi? Hansen'im nasıl vursun bu o topa? Hop. Hop. Hoppa. İyi çıkardı be. Dönemedik hocam. Speed boost atıyor bu. Doku baba. Bize fark etmez diyor baksana. Trossard. 2 oldu. Quit geldi gibi. Aynen öyle. Olmaz gibi ATM. Gerek var mı? Eyvallah Levent. Oo. KDB.
Bu adam fena oynamıyor. Diğer rakiplere göre baksana. Yakına falan vurdu bak. Tehlikeli rakip. Trossard vurdu. Hemen beraberlik. Ah be. Bol rolü atamadım. Trossard bir tane daha yazdı. Önümüzde kaldı. Kilom kaç? 80. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Dokuya bak oğlum, ne lan bu? Trickster da var. Adam ama geldiğini atıyor bak. İki kere geldi sadece. İkisi de gol. Öyle bir sıkıntı var. Savunamazsak atar. Baksana çok basit geçmiyor mu ya? Savunurken yanlış bir yerleri savunuyorum. Gittik geldik mi abi? F5 yakın. Yürü oğlum. Bomboşsun, aynen öyle. Yakına Zugovela. Tertemiz.
Nans. Kaleci abla. Boyu kısa olabilir. Stoperleri çok kötü. Bu nasıl bir kadro lan böyle? Baya kötü kadro ha. Ne bu? Ne yapıyor şu an? Hile falan olmasın? Olabilir mi hile falan? Oy, zünk. Ne güzel girdi öyle top. Ne yapıyorum? Bu nasıl finale geldi bu adam? Aa, gitti. PC'den oynuyor. Ben cross platformu kapamamışım burada. Kesin hile ha bu adam. Neyse biz kazandık abi. Biz alacağımızı aldık. Mutluyuz. Hayırlı uğurlu olsun. Alalım bakalım ödüllerimizi. Bedava galibiyet olması çok iyi oldu. Burada kadro kurmamız lazım acil. Nadir oyuncu arttı. Jumbo Prime altın paket çok iyi ödül. Hadi şöyle bir kasalım paramızı temizinden. Temizinden abi. Jumbo Prime altın paket gelsin bakalım önce. Aspas'a benziyor ama uzaktan değilmiş. Kim var? Bir sürü var abi. Laos. Nadir oyuncu paketi çok önemli. Çok önemli. Yapma be. Yapma be. Embok mu geliyor? Vallahi billah. Yapma be, para eden kart yok.